Elbise giyerken okunacak dua. A. Muaz bin Enes radıyallahu anhu'nun merfu hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yeni elbiselerini giyen bir kimse
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
duasını okusa, geçmiş günahları örtülür, afuv olur buyurmuştur. Yani ezelden ebede kadar güzel övgüler Allah Teala'ya mahsustur. O öyledir ki, benden hiçbir hareket ve kuvvet olmaksızın şu elbiseyi bana giydirdi demektir. B. Ebu Said radıyallahu anhu'nun merfu hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir elbise giydiği zaman sarık, gömlek diye isimlendirerek
اللهم إني أسألك من خيره وخير ما هو له، وأعوذ بك من شره وشر ما هو له.
diye dua ederdi buyurulmaktadır. Yani Allahümme, gerçekte ben senden gömlek elbisemin hayrını ve elbiseme en hayırlı şeyi isterim ve gömlek elbisemin şerrinden ve elbiseme en şerli şeyden sana sığınırım demektir. Binaenaleyh, elbisesine, yatağına, yastığına büyü yapıldığına inanan bir kimse, elbisesini giymeden, yatağını ve yastığını kullanmadan önce, Arabi telaffuzla bu duayı küçük bir kap içindeki suya okur, üfürür, sonra eliyle alıp elbiseye, yatağına, yastığına serperse yapılan büyü çözülür. Elbise giyerken A ve B dualarından biri ya da her ikisi okunabilir. C. İbn Ömer radıyallahu anhumanın merfu hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ömer radıyallahu anhuya
البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا سعيدا.
buyurduğu üzere yeni elbise giyene böyle dua edilir. Yani yeni olarak giy, güzel yaşa, şehit ve mutlu olarak öl demektir.